Merhaba arkadaşlar. on beş Aralık iki bin yirmi Wolverhampton Birleşik Krallık altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Programda çok ön plana çıkan sürdürek atlar var. Misli oyunu deneyebilirsiniz. Yedili plase oynayanlar için yedili plasenin birinci ayağında yedi ve bir iki at çıkıyor. yedi bir. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta dört numara misli oyunlar için tek bırakılabilir. Birinci ayakta dört numara misli oyunlar için tek bırakılabilir. Daha da geniş oynayanlar altı, dokuz, iki, on, biri ilave edebilirler. İkinci ayakta altı numara yurt dışında sürdürek çıkıyor. Yani tekimizdir. İkinci ayakta altı numara tekimiz. Üçüncü ayak dört, altı ekonomik ve misli oyunlar için yeterli. Yani misli oyunlar için dört altı yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, sekiz, yedi, iki, beş, dokuz, on bir, üç, onu ilave edebilir. Ederek burayı kapatabilirler. Dördüncü ayak on bir, üç misli oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dokuz, bir, dört, sekiz, iki, altı, yedi, on, on iki, beşi ilave edebilirler. Beşinci ayakta üç numara yurt dışında sürdürek yedi ile sekiz biraz gerilerde ama üzerine bahis yapılıyor. O yüzden ekledim. Ama misli oyunlar üç numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar yedi ile sekizi ilave edebilir. Son ayakta da iki numara tekimizdir. Yurt dışında sürdürek. Misli oyun şu şekildedir. Birinci ayak dört tek. İkinci ayak altı tek. Üçüncü ayak dört altı. Dördüncü ayak on bir üç. Beşinci ayak üç tek. Son ayak iki tek. Misli oyunu da denemenizi tavsiye ederim. Wolverhampton tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.